Değerli arkadaşlar, eski ustalardan Kolsuz Ahmet abi, Ahmet Göktaş. Evet Ahmet abi, kaç yıl kuşçuluk yaptın?
30.
30 sene. O zamanki kuşlar nasıldı bir anlat bakayım şöyle.
Çok harikaydı abi ya.
Ne yaparlardı?
Yere kadar gelirlerdi.
Evet.
Yarım metre kadar uçarlardı.
Evet.
Ama hastalık yoktu ki o zaman.
Evet.
Şimdi kuşlarda tüm hastalık var. İnsanlarda var ki o zamanki, şimdi yok, hani o eski durumu iyiydi yani. Biz hastalık bilmezdik. 30 sene.
Ahmet abi, sizin zamanınızda hangi kuşçular vardı? Akrandaşların, büyüklerin?
Açık yabani vardı, kırmızı siyah çilli vardı, kırmızı çilli vardı. Sonradan şabap çıktı.
Kuş renklerinde şey anlatmış oldun.
İşte
Kuşçulardan kimler vardı?
Karga İbo vardı, Selçuk abi vardı, Denizoğlu, Arif abi vardı, Dişçi Arif.
Evet.
Angut Omar vardı, Ulu Omar vardı.
Evet.
Yani tekkede çoktu kuşçulardan yani.
Çoktu tabi tabi. Sizin burası ya.
Sayılmayacak kadar. Rafet abi vardı, Kırnatıcı Rafet abi.
Evet, evet, rahmetli oldu.
O hep rahmetli oldu onlar ya.
Evet.
Memiş Ağa vardı.
Memiş Ağa yukarıda türbede, evet.
Durmaz. <laughs> Memiş abi vardı.
Abi bizim kuşçuluk camiasında en neşeli, kalbi temiz, saf insanlardan, çok sevdiğim insanlardan birisi de sensin.
Evet. Ya olabilir, Allah razı olsun.
Yıllarca yaptın değil mi?
He?
Beraber de abi kardeş dostluk, birbirimizi hiç kırmadık.
Ya aba. Biz baba dostuyuz ya. Hem Sümerbank çocuğuz hem baba dostuyuz.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen.
Babam birinci içerdi. Ömer abi cağara Allah'ım dedi.
Aynen, aynen. Evet.
İçinde iki paket vardı üstünde.
Evet.
Sigara yoktu ki o zaman.
Evet.
Yıl 77 falan sigara yoktu yani bizim şeyimizde. En güzel olan açık yabani var abi.
Ahmet abi, kargayla bir anın var mı? Anlat bakalım.
İşte yolda giderken bir gün sen de vardın olayda.
Ben de vardım. Anlat bakalım onu.
Dedi ki sabahleyin dedi enayiler Fikret abi eti getirirler. Fahri buna söyle sabahtan gelsin %50 indirimle satarım dedi ya. Ne yapıyorsun İbrahim abi? Sen dedim. Sana ne lan satarım. Nasıl olsa enayiler getiriyor dedi kurban eti. Kasapta kaç liraysa ben de yarı fiyatına dedi.
Evet.
İşten çıkardık kargayla. Hani o hastaneden gelirdi. Biz de fabrikadan çıkardık. Evin önüne varırdık. Otururduk kuşları seyretmeye. Oturur kuşları seyrederdik. Yabanisine, çillisini. O yıkılan evin, dairenin orada yerde. Hani o günler nerede? Nerede göster. He?
Evet Ahmet abi, sağlığın sıhhatin iyi değil mi? Buna şükür.
Şu anda idare ediyoruz.
Buna şükür.
Hapına, iğneyle.
Kuş beslemiyorsun. Çocuklar besliyor.
Bazen yanına uğrarım.
Uğruyor mu?
Baba bir çift götür. Ben götüremem dedim.
Evet.
Çünkü gelince kaptığı için ondan belli özüm bay vermiyor yani.
Aynen. Evet şu an kim?
Konmaz Recep duruyor mu? Konmaz Recep.
Duruyor, duruyor.
Allah Allah.
Askerlik şubesinin dibinde onun sıkma börek yeri var. Hanımıyla orada oturuyorlar, orada yapıyorlar.
Allah Allah. Helal olsun ya oğlana.
Ahmet abim teşekkür ediyoruz.
Çok iyi arkadaşlarım vardı.
Kuşçu arkadaşlara bir selam sal bakalım.
Ölenlere Allah rahmet eylesin.
Evet.
Kalanlara da sağlık versin abi.
Evet.
Kimler kaldı şimdi? Arif abiyi görmüyorum.
Arif abi duruyor, kalpten ameliyat oldu.
Kim?
Kalanlar işte Cemal abi,
Cemal'i görüyorum. Niye? Geçen telefon etmiş. Nereden bulduysa.
Hilmi abi, ondan sonra
Lan Ahmet ne yapıyorsun? Oturuyorum abi dedim. Kahvede kim var o kahve?
Cevat abi ora başka el değiştirdi. Ben zaman zaman yokluyorum. Cemal abigil de geliyorlar.
Evet.
Onları da işte böyle görüntüler alaraktan şeydir.
Hı.
Sen de selam sal. Onlar seni izlemiş olurlar Ahmet abi.
Abi Allah razı olsun. Kalanlara Allah ömrü, yani bu toprağı bol olsun. Kalanlara Allah sağlık versin.
Biz de
Eski dostları bulamıyorum Fahri, bulamıyorum.
evet, evet.
Ah Sümerbank ah.
Ahmet abim senin sohbetine doyum olmaz.
Satanı var ya Allah kahretsin. Satan Allah kahretsin.
Evet.
Oradan ekmek yedik abi, su içtik biz ya.
Evet. Şu anda bulunduğumuz mevki ne burası?
Dalmaz Mahallesi.
Dalmaz Mahallesi. Bura nostaljik.
Dalmaz'ın sonu.
Biz de bu nostaljik evi çekmeye gelmiştik. Sen denk geldin.
Ha.
Ahmet abi sana sağlık, sıhhatli, uzun ömürler diliyoruz.
Evet. Allah razı ol abi. Sana iyi cumalar. Bu kadar senin var ya sohbet etmem benim dünya malına değer.
Allah razı olsun mübarek cuma günü. Evet Ahmet abi.
Burada akar vardı ya eskiden. Akar iptal oldu.
Tabi burada şu geçtiğimiz yerde akarlar vardı.
Evet akar vardı. Ortasından biz böyle gider gelirdik çocukluğumuzda.
Aralıklı da çeşmeler vardı Ahmet abi. Evet.
Ya kimler kaldı bari gözünü seveyim bana bir anlat ya.
Evet.
Tarih bitti tarih. Ereğli tarih.
Aynen.
Biz Ereğli çocuğuyuz.
Aynen. Aynen.
Doğma büyüme.
Aynen Ahmet abi.
Ama ne insan.
Sümerbank değil mi? Ahmet abi kaç kişi çalışırdı o dönemlerde?
Benim girdiğimde 2500'dü. Sonra 1500'e düşürdüler. Benden önce babayın zamanında 3500'müş.
Evet.
Babayın zamanında.
Aynen.
Ömer abinin zaman. Ömer abiden çok önce.
Hatta 4 var diye falan.
He? 3 vardiya vardı. Bir de daimi gündüz vardı. 4 vardiya vardı.
4, evet.
Ha, babayın zamanını söylüyorum.
Evet.
Bizim zamanımızda 2000-2500'dü. Babayın zamanında 3500'müş.
Aynen.
Tüm Sümerbanklıymış o zamanlar.
Evet.
Ama yalan oldu gitti her şey. Abi kusura bakma, çok sağ ol. Allah razı ol. Kendine iyi bak.
Evet.
Al.
Ahmet abim çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Abi çok
Hadi sağ ol.